Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Rabia. Bildiğiniz üzere 3 Aralık Dünya Engelliler Günü bugün. Ben de bir video hazırlamak istedim. Ben de bir engelliyim. Görme engelliyim %85 oranında. 3 Aralık Dünya Engelliler Günü bence kutlanması gereken bir gün değil. Benim açımdan söylüyorum. Kutlayan insanları yani görüyorum ama ben kutlamıyorum. Çünkü gören bir insanın 5 dakikalık ya da 10 dakikalık gözlerini kapatıp bizimle empati kurması bence hayatının bir parçası değil. Çünkü gözlerinizi kapattığınız zaman biz daha çok zorlanıyoruz. Daha çok zorluklar yaşıyoruz. Ondan dolayı bence gözlerinizi her zaman açık tutun ve biz hayatın her yerinde varız. Gözlerinizi hiçbir zaman kapatmayın ki tamam evet bizimle empati kurmaya çalışıyorsunuz ama biz bir gün o gün engelli değiliz. Yani bir tek 3 Aralık'ta <laughs> engelimiz fark edilmesi gerekmiyor bence. Çünkü günün diğer günleri her gün olsun biz engelimizi bırakmıyoruz. O yüzden hani bu bize yaşantı ve o yaşantının içerisindeyiz. Ben de böyle bir video çekmek istedim. Arkadaşlarım da bana birkaç video gönderdi. Onları da dinlerseniz ve videomu sonuna kadar dinlerseniz çok sevinirim.
Dünya 3 Aralık Engelliler Farkındalık Günü tüm dünyaya kutlu olsun. Daha nice farkındalık günlerinde buluşmak üzere. Bugün sadece farkındalık değil, aynı zamanda da tüm engellerin farkında olunduğu bir gün olsun.
Merhabalar, ismim Sami Topçu. 3 Aralık Dünya Engelliler Günü'nü tüm engellilere güzel şeyler getirmesini dilek ve temenni ediyorum.
Öncelikle herkese merhabalar. Bu videoyu sizlere ulaştırmamıza vesile olan ve bir çalışma yapma isteğinde olan Rabia isimli arkadaşımıza teşekkür ediyorum. Kendisinin YouTube kanalını da inceledim. Gerçekten güzel bir işler çıkartıyor. İşte bu aslında bugün değineceklerimin bir yansıması, bir başlangıcı olacak. Şimdi bu Rabia arkadaşımız kendisi gayet hayatın içerisinden, gayet böyle hani diğer insanlar ne yapıyorsa o da onu yapıyor. Ve bu gayet normal bir şey.
Kıymetli dinleyenler, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Bugün 3 Aralık Dünya Engelliler Günü.
Peki 3 Aralık Dünya Engelliler Günü'nün önemi nedir? Birleşmiş Milletler toplanmış bir karar almış. 1992 yılında almış oldukları bu kararı imza etmişler ve 3 Aralık Dünya Engelliler Günü olarak her yıl kutlanır. Peki Engelliler Günü neden kutlanır? Kutlanılacak bir şey midir engelli olmak?
Merhabalar, ismim Ercüment Ekrem Davran. Malum yarın 3 Aralık Engelliler Günü. Ben de az gören bir görme engelliyim. Bugünle yarınla ilgili söylemem gerekenler, daha erişilebilir bir dünyanın mümkün olduğu, daha erişilebilir bir Türkiye'nin mümkün olduğuna inanıyorum. Ve bu yolda yapılması gereken ne varsa, kendi üzerime düşen ne varsa yapmaya hazır olduğumu biliyorum. Ve tüm toplumu buna hazır olmaya ikna etmemiz gerektiğini düşünüyorum. Teşekkürler.
Herkese merhaba. Adım Selda Nur Durmuş. Bugün 3 Aralık Dünya Engelliler Günü. Aslında bizler engelli değil, engellenenleriz.
Her insan bir engelli adayıdır.
3 Aralık Dünya Engelliler Günü'nde her birimiz engelleri kaldırmak için birer adım atalım. Unutmayalım ki en büyük engel sevgisizliktir.
Hayatı paylaşmak için engel yoktur.
3 Aralık Dünya Engelliler Günü'nde hepimiz birer savaşçı olarak toplumumuza engelsiz bir yaşam sunalım. Unutmayalım ki engelleri tek başımıza değil hep birlikte aşabiliriz.
Düşüncedeki engelden kurtulmanın yolu, sabır ve azimle önüne gelen engelleri aşacağına inanmakla başlar. Hayatı paylaşmak için engel yok. Asıl engel sevgisizliktir.
Herkese merhabalar. Bugün 3 Aralık Dünya Engelliler Günü. Engeller kelimesini çok sevmesem de bugün Rabia kardeşim bana ulaştığı için bir video istedi benden. Ben de kendisine bu videoyu çekmek istiyorum. Her gününüz kutlu olsun sizin. Her gününüz iyi ki varsınız. Sizleri çok seviyorum. Kucak dolusu sevgiler ve öpücükler. Kendinize iyi bakın.
Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve arkadaşlarınıza önerirseniz beni çok çok mutlu olurum. Sizleri çok seviyorum. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Bay bay.